Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere yeni bir siteden bahsedeceğim ve bu site sayesinde USDT yani dolar kazanacaksınız. Hadi zaman kaybetmeden geçelim sitemize. Sitemiz bu arkadaşlar. Açıklama kısmında bıraktığım linkten buraya geliyorsunuz ve daha sonra Get Started butonuna tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar hesap aç butonundan yeni bir hesap açıyorsunuz. E-posta adresiniz ile, şifreniz ile ve promosyon kodu da arkadaşlar benim linkimle geldiğiniz için kendisi otomatik olarak yazılacaktır. Eğer yazılmasa da yerleştiririm videonun herhangi bir yerine. Sonra arkadaşlar buradan çıkıyorum ben. Benim bir hesabım vardı. Hemen oturum açıyorum kendi hesabımı. Hemen şifremi yazıp geliyorum arkadaşlar. Hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan alt kısımda daha fazla butonu var. Oraya geliyorsunuz ve daha sonra kripto madencilik kısmına tıklıyorsunuz. Buradan ücretsiz madencilik yapıyoruz. Karşımıza böyle bir sayfa açıldı arkadaşlar. Burada etkinleştir diye bir buton var. Bu butona her 4 saatten bir gelip tıklıyorsunuz ve tıkladığımız zaman arkadaşlar sitenin kendisi mining yapmaya başlıyor ve eğer bir ay boyunca böyle gelip 4 saatte bir butona tıklarsanız bir ay boyunca 16.01 USDT kazanıyorsunuz. Bu da 16 dolar yapıyor arkadaşlar. Eğer benim linkimle kaydolursanız 3 USDT'den başlayacaksınız arkadaşlar ve ben de sizin kazandığınız paranın 15%'ini kazanacağım ama sizin paranızdan çıkmayacak bu. Ek olarak bana 15% gelir gelecek. Sizler de arkadaşlarınıza paylaşarak kendi gelirinizi buradan artırabilirsiniz. Ve bunun için burada arkadaşına öner diye bir kısım var. Buradaki linki kopyalıyorsunuz ve arkadaşlarınıza atıyorsunuz. Arkadaşlarınız da bu linkle kaydolduğu zaman onların kazandığı paranın 15% kadarını da siz kazanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer burada 10 dolar kadar biriktirdiğinizde buradaki para çek butonu aktif oluyor ve paranızı yani USDT'nizi kripto cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videoda görüşürüz.